Son sistem teknolojik aletlerle donatılmış olan tesisimizde yarı olimpik yüzme havuzu, fitness, reformer, pilates, zumba, yoga, basketbol sahası, voleybol ve tenis kortları bulunmaktadır. Tesisimizde şu an 2500 üyemiz bulunmakta olup aktif olarak hizmetimiz devam etmektedir. Tesisimizde siz değerli misafirlerimize kaliteli hizmet sunabilmek için şifreli soyunma dolapları, yeteri miktarda duş ve soyunma kabinleri bulunmaktadır. Siz değerli misafirlerimizi spor tesisimizde görmekten mutluluk duyarız.